Çatarım diyor, hem oynuyor hem bir türkü söylüyor. Biz de söyleyelim, birlikte evlenelim. Muzur benim kirvem olur, hora gidelim. Kirvem gene bela, kirvem gene başa bela. Muzur benim kirvem olur, hora gidelim. Ne yapıyoruz? Herkese merhaba, selamünaleyküm. Hoş geldiniz benim mutfağıma, benim evime, Nurten Ufuk'un hayatına. Ben burada sütlaç yapmak istiyorum. Ondan sonra dışarı çıkacağız. Benim çayım var. Şey yapacağım, dışarıda çayımı içeceğim. Annem de gelecek. Koyunumuzu çıkartacağız biraz. Tamam mı? Bulutumuzu çıkartacağız. YouTube'un bulutunu çıkartacağız. Koçumuzu. Şimdi burada yıkadım pirinci. Ondan sonracığıma şöyle döküyorum. Ben sütlacı çok yapıyorum. Neden çok yapıyorum? Biliyorsunuz. Biz çokluyuz. Ben az yapmıyorum. Ne olur ne olmaz. Zaten yeğenim dedi ki, o dedim ya Avusturya'dan gelen yeğenim. O da yemeğe gelecek. Şöyle günahtır pirincimize. Kaynıyordu suyum. Ben kapattım. Böyle. Şu şekilde kaynasın. Ondan sonra sütü dökeceğim üzerine. Biraz da sütle pişecek. Ondan sonra toz şekeri dökeceğim. Herkesin yapış şekli farklıdır. Ben tatlı yapacağım. Çünkü Enes tatlı sever. Aslında biz Karslılar üzümle yapırıq. Qapadanda da çok azıcık belə bir cimcik deyirik biz. Belə çay qaşığının ucunda çok azıcık duz atırıq. Çok güzel olur. Ama bizim uşaqlar üzümü sevmir. Ne yapak? Biz de belə yapırıq. Ondan sonra eşiğe çıxarıq. Böyle bu şekilde. Tabii Nurten temizliklere başladı. Ondan sonracığıma 11 hortumum aşağıda olduğu için ufağa diyeceğim yukarı çıkarsın. Sonra camlarımı falan silmeye başlıyorum artık. Temizliğe başladım artık ben. Küçük küçük yapıyorum. Böyle. Bak kaynıyor. Kaynıyor. İçinde kaynar su vardı. Ne kadar vardı? Yarım kilo kaynar su vardı. Şimdi bu böyle kaynasın. Pişsin pirincimiz. Yani pişsin yani. Pişsin burada. Ondan sonra sütü de üstüne biraz böyle yumuşayınca üzerine bocalayacağım. Sütü de koyacağım. Böyle. Benim anlatış şeklim böyle. Yani ben şey olamam. Böyle anlatırım. Bu arada ben bazen pilavlık pirinç koymuyorum. Özel bunları böyle hani yemeklik böyle çorbalık falan pirinçler oluyor. Onlardan da alıyorum. Bu şekilde. Şunu da yapmayacağım. Çıkardım ama dursun orada.
Diyor. Hem ağlıyor hem bir türkü söylüyor. Gelin biz de söyleyelim, birlikte ölelim. Muzur benim kirvem olur, oraya gidelim. Öyle. <clears throat> Bu böyle burada kaynasın. Yaxşı bir özünü çeksin. Ondan sonra bir şeyim yok. Yıkanacak, yapılacak. Çayımı ısıtacağım. İçmedim. Az bir şey ısıtıp dışarı çıkacağım. Böyle. Ne var ne yok size anlatayım. Hep ben mi konuşacağım? Hep ben mi anlatacağım? Şimdi benim şuradan uzun. Tamam mı? Şuradan istediğim şekilde yani koyabiliyorum videoyu. Ama şu tarafa koyacak bir yerim olmadığı için hani böyle iki taraflı bazen olur ya mutfak, karşıya da koyarsın falan. Belki şöyle koyarım. Şuradan çekmek için falan belki. Hani bazen öyle yapıyorum hani temizlikte falan. Ama sadece şu tarafım var. Benim bundan başka bir açım yok yani. O yönde kusura bakmayın. Tabii bazılarının mutfakları dümdüz olur. Hem oradan hem buradan çekiyor falan. Benim böyle. Ondan sonra 11. Ben niye bunu? Ben Enes olduğu zaman ben ondan sonra onunla, çünkü okuldan hemen geliyor. Anne ondan sonra böyle oldu. Ondan sonra böyle oldu. Yani biri benim yanımda ne konuşsa o şekilde şey ediyorum. Bayram gelmiş neyime, anam anam garibem. Kan damlar gözlerimden, anam anam neyime. Bayram geliyor. Bugün bayram günü derler, dostlar ne derler. Ahbaplarım toplanmışlar, bayram ederler. Böyle kısa kısa. Kızıyorsunuz bana değil mi ben kısa kısa söyleyince? Çünkü ben böyle şey yaparken bütün söyleyemiyorum. Oturmam lazım. Olur, pişir, pişir. Şimdi bunun pişmesini biz bekleyənmərik. Onu size şuradan bak beləcə alıram. Daha bunun pişmesi lazım. Çok pişmesi lazım. Neyse altına azıcık kısacağım ben bunu. Durduracağım. Ondan sonra bu şekilde pişsin bu burada. Sonra sizinle görüşeceğiz.
Evet. Bu arada ne diyecektim? Şöyle bakayım nasıl çekiyor mu? Çekiyordur değil mi? Çekiyor. Şimdi bakın çok güzel bir şekilde pirincim 10 dakika bile çekmeden oldu. Çok güzel oldu. Çok az da bir suyu var. Ben biraz su katıyorum. Herkesin dediğim gibi yapış şekli farklıdır. Bazen de sütü kaynatıyorum ama şimdi içerisine kattım ben. Bazen de kenarda süt kaynatıp içerisine pirinci yıkayıp koyuyorum. Öyle de oluyor. Böyle de oluyor. Şimdi bunun kaynadım üzerine şekerini falan dökeceğim. Yani oluyor işte böyle. Nasıl yaparsak öyle olur işte. Ben 1,5 kilo süt koydum. Az da pirinçle suyum vardı. Fazla değil. Zaten o yarım kilo suyum kaynadı, bir şey kalmadı içerisinde. Bakın altını açtım. Kalmasın. Şöyle günahtır. Beni artık tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Şunları şu köşeye koyayım. Bir gün sevdim. Ne olur ne olur. Şimdi ben bunu böyle karıştıracağım. Bakın. Yani herkesin sütlaç yapışı dediğim gibi farklı. Böyle bu şekilde. Ay. Dediğim gibi pirincim pişti içerisinde. İçerisine 1,5 kilo da süt kattım. Bir su bardağı kadar falan da sıcak kaynar su vardı. Şunu şöyle koyalım. Evet, kaynamaya bıraktık. Şöyle. Bir iki tane tabağım var. Normalde bazen ben böyle katılmasını bekliyorum. Zaten bu çekilecek yani toz şekerle de. Ama bizim Enes biraz muhallebi tadında, biraz tatlı tadında istediği için böyle 2 yemek kaşığı falan da nişasta yapacağım süte. Böyle yani bu şekil. Şimdi şöyle alayım, şöyle, şöyle bir dursun, şöyle. Böyle biraz süte nişasta çalacağım.
Bu kaşığı şey yapmadım. Şöyle 2 yemek kaşığı nişastamız tamamdır. Heh, katmadım, temiz.
Arasa vurdum teşini, vay nenni, vay nenni. Aras bulandı gençliğimi, vay nenni, vay nenni. Vay nenni, vay nenni, vay nenni. Vay nenni.
Bizim düğünlerde öyle. Kars düğünlerimiz öyle. Şöyle bunu yavaş yavaş iyice yedireceğim. Bizim Kars düğünlerimiz çok güzel olur. Azerlerimiz var. Ondan sonra halaylarımız var.
Şamami, şamami, şamami ke.
Böyle. Ben böyle var ya normalde yemek kendim yaparken yani normal hayatımda da aynıyım ben. Böyle kısa kısa böyle türkülerle işimi gücümü bitiriyorum yani, öyle düşünün. <coughs> Sormuşsunuzdur Nurten, böyle yemekte ne yapacağım? Mantı yapacağım. Onu söyleyeyim yani. Ondan sonra 11 mantı yapacağım. Artık yazdı. Üzerine de tökülür. Soğuk soğuk. Yani ılık yani. Böyle işte bakın. Ah, iyice yedirdi. Ah, yedirdim iyice. Ah böyle. Ne yaptım? Süt ısınmadan aldım. Çok fazla. Aha böyle nişastamız geldi. Ah, sonuçta yemek işte. Lezzet önemli. Bakın gerçekten el lezzeti çok önemli. Benim annem yumurta kırar. Ele, yani o kadar güzel. Halbuki böylece alır böyle bir demir tabağı, çinko tabağı yani. Ben demir tabakları, çinko tabakları çok severim. Ondan sonra yani o kadar güzel tadır ki bak ben de kırırım. Benimkini de tabii çocuklar beğenir. Düşün yani annemin kırdığı bana daha bir şey yani geliyor. Düşünün yani. Yani normal, doğal yani olmak lazım. Bir şeyleri böyle yapıp da süsle çok karıştırıyor. Yani bu sütlaç aslında benden olsam ben öz sütlaçımızı yapardım. Ne yapardım? Üzümle işte üzüm falan katardım. Normal kendi sütlaçımız ama bizim çocuklar üzüm sevmiyor. Kekin içinde de sevmiyor. Üzüm nedir? Kuru üzüm bilirsiniz. Yani şimdi bunu ne yapacağım? Normal tabağa alacağım. Bunun üstüne çeşit çeşit işte bir şeyler sepenler var. Yok yani bizim çocuklar öyle yemiyor. Normal sütlaç. O da bizim Enes çok seviyor. Öyle yani. Ama dedim ya el lezzeti önemli. Nasıl yaparsanız yapın. Yani bir şeyi çok bir şey karıştırmaya gerek yok yani. Öyle söyleyeyim. Her şeye de uymamak lazım. Mesela fasulye yemeği dün çok güzel olmuştu.
Ben burada yemek yaparım ya, bir yandan da düşünürüm ne yapsam, yarın ne iş yapsam. Ha, öyleyim yani, düşünün. Bak vallahi inanın ne kesilmedi ne etmedi. Size yakından göstereceğim. <clears throat> Göstereceğim. Göstermem lazım. Şuradan çıkardım. Şöyle. Işık var mı bilmiyorum ki. Var. Ha. Bak inanın bak kesilmedi. Bak ah. Benim ayran çorbalarım da kesilmez. Yani bizim ayran aşlarımız çok güzel olur. Bakın pirinç içerisinde oluyor. Aslında böylece kaynamaya koysam öz özüne ama Enes böyle içerisinde nişasta olunca muhallebi gibi çok güzel oluyor. Sonra tabaklara alacağım. Ondan sonra akşam yatmadan önce yer. Şimdi eşte oynuyor. Ben de gideceğim yanına. Aha, bak çok güzel oldu gerçekten. Burada da nişastamızı iyice erittik. Bir de vanilya katacağız. Bir de toz şeker katacağız. Aha, daha ne olsun. Böyle.
Anne dondurma var mı?
Dondurma vardır. Dün aldım. Hem de Migros'ta indirim şeyim vardı.
Var.
Kendime aldım 1,5 kiloluktan.
Bana.
Sağ mı? Sen sınavı kazanmazsan gelme yanıma.
Anne.
Anne. <laughs> Bir sıra, bir nota, bir kaşık dondurma. Vardır. Ne oldu? Külahlı durur mu?
Kızım mı var, derdim var, neydim neydim.
Aa,
Bu niye burada?
Bu ne daha?
Dudağıma sürüyorum ya.
Dudak kremi mi yiyor sen? Hele kaldır ne var bak.
Kolalı ye.
Hiç şey yoktu mu o elde tut yerlerde?
Bilmiyorum ki.
Kalmadı mı? Ayaz meğer payım da var idi burada. Ne yaptınız?
Yedi.
Çarşıdan gelip dondur. Az kapıyı kapatsana. Dondurma alırız. İnanın bir derece dondurmaya 15-20 lira verdik. Bazen 25 lira biliyorsunuz.
Anne çok donmuş bu.
Çok mu dolu? Kızım mı var, derdim var, aman aman. Ah derdim mi var? Şimdi arkasında bir söz söyleyeyim mi Aslı?
Hı.
Kızını dövmeyen de dizini döver
derlermiş, doğru mu? Aslı biz seni hiç dövmedi Aslı. Bak sonra dizimi dövmüyor. Ha?
Elim kaldı.
Aha bele kaynayır, aha bele kaynayır.
Ben her şeye bir türkü taparım.
Namlı değdi bağrıma.
Aslı hiç mi haberdi? Aslı şimdi doktor mu? Bakar mısın şu güzelliğine? Özüm aldım. Ama ben bu bahçeyi verebilirim sana. Evet şimdi benim kaynıyor. Kaynadığı için ilk önce bir vanilyamı katacağım. Bir tane.
Sonra bir su bardağı falan toz şeker, şeker tozu artık ne diyorsanız. Bakın hemen zaten benim katılmaya başladı. Ben şöyle göz kararı şu kadar katacağım. Biraz daha. Ah, bakın göz kararı yaptım ben. Toz şekerle de biraz olsun.
Dondurma yiyeceğim.
Evet, birazcık toz şekerle de erisin. Bu arada Aslı'ya dondurma veriyorum. Sen de yiyecek misin?
Ne bileyim, verirsin sen.
Şunu şöyle çarşıda 50 lira.
He.
Sağ 50.
Evet, külahı tek şeyi külahının topu
Sen yiyecek misin Aslı gene?
beyaz istiyorum. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Hava çok sıcak.
Ama çok doldurdum ben sana. Aslı sen bir 100 getirirsin.
Ne yüzü?
100 lira.
Nurten şaka derim ben yemiyorum.
Vereyim ya, vereyim.
Yok vallahi yemiyorum. Yemiyorum yok yok.
Veririm ayağımı, veririm anne, veririm. Ne olacak ya? Sen emekliysen maaş alan da getirebilirsin.
Verme verme uşak. He, ben emekli mi var?
Babamın emeklisi var. Allah'a şükür. Güya dondurma karşılığı ama ben <laughs> hiç yapamıyorum. Ama bu atıyormuş böyle yaptıkça.
Yeter. Yeter hadi.
Çilek yersen mi?
Yeter yeter. Boğazım ağrıyor. Çok koyma.
Anne yaz geldi. Ne boğazın ağrıyor. Benim annem hiç dondurma falan yemez biliyor musunuz? Yeter. Anne sen 20 lira getirirsin. Bak. Vallahi evde ben dondurma satsam böyle. Şu şekilde. Evet. Su da çımılıyor. Bakın. İnanın yani katıdı. Yani koyu kıvam öyle söyleyeyim. Şöyle kaldırayım. Altında kaldı. Yazık günahtı. Şöyle. Güzel. Koyayım Enes'e de veririm azıcık. Sonra dolaba koyarım. Şimdi benim şekerimi koydum. Şöyle bir ben gene şurada biliyorsunuz kaşığım temiz ama daha sonra koymayacağım. Kaldırdım, attım. Ben çok az bir şey daha şeker katacağım. Yani benim burada çünkü biliyorsunuz 2,5-3 kilo var. Çok da şekerli olmadı. Zaten şekerlerin tadı da yok. Şimdi bu atmıştım biliyorsunuz öteki kaşığımı. Şimdi bu kaşığımı da atıyorum. Şöyle ne yapacağım?
Önce şöyle biraz şundan alacağım. Şöyle alacağım. Bismillah. Hemen karıştırıyorum bakın. Hiçbir şekilde o zaman derler ya çürüme falan. Yani şey olur da. Olmadı ama ben daha çünkü. Bunu da böyle koydum. Annem gelir yıkayar bulaşığı. Böyle bakın. Şimdi tamam artık. Şöyle bir 10-15 dakika kaynadı mı benim sütlaçı tabaklara alacağım. Bakın. Başka tabak getirdim. Bir ara kola alıyorduk, bu tabakları alıyorduk. İyi oluyor ya. 6 tane falan var. 6 taneyi toplamak için 6 defa kola almıştım. Böyle. Tamamdır. Şimdi ben bunu altını kısacağım. Çünkü daşar maşar yani kaynar. Aygazı batırmasın diye. Arada öz dilimi konuşuyorum, yanlış anlamayın. Ah, tamamdır. Bu bir 10 dakika oldu mu ben bunu daha kapatacağım. O zaman görüşürüz. Sırf süt biliyor musun? Sırf süt ya. Çok güzel olur. İşkine düştüm bana. Başaya bir gelsen başa olan benim olasan mara. Gören kaç tane çıkar sence?
Bir iki tane daha sonra belli olur. Bir 7 tane falan çıkar ya. 7-8.
Şu tabakları şöyle biraz ıslatma şeyine koyalım. Bunları da yıkayacağım. Üstümü değiştiriyorum. Aşağıya iniyorum. Bulutumu çekmeye.
Bulut sabah çok bağırıyor.
Hı? Tamam.
Bulut sabah bağırıyor.
Siz gidiyorsunuz ya, sizin arkanızdan bağırıyor.
Hı hı.
Sesinizi duyuyor. Annesi de bağırıyor değil mi?
Hı hı.
Hele annesi Ufuk'a karşı bir şeyi var. Bana bak koyun. Ufuk'u çok seviyor. Kim kimin karnını doyuruyorsa 7 tane mi olur dedim.
8.
Belki 10 olur mu?
Sanmam. 9 çıkarsa çıkar ama.
Hı?
9 belki de.
Enes doysun.
Ya bana hiç sütlaç kalmıyor.
Tencereme de su koydum az ıslansın. Şimdi onları yıkayacağım. Hemen dışarıya gideceğim. Bulutu ayrı çekerim herhalde. Bilmiyorum. Videom çok olabilir. Böyle şey sütlaçlarımızı bitirdik. Bir de böyle balacı oldu. Ham böyle küçük balaca. Bu şekilde Aslı'ya diyorum ki Aslı hani ben kapat demeyeyim deyince şöyle bir göz attığımda anla durdur bir de story çekelim falan diyorum. Aslı direkt kapatıyor, direkt buraya bırakıyor. Nereye gidiyorsun diyorum. Daha story var diyorum. Sonra geri geri aha anne falan diyor. Böyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Havalar çok güzel. Güzel günleriniz olsun. Yaxşı günleriniz olsun inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir daha görüşürüz.